Pırıl.
Evet.
Ada nerede, gördün mü Ada'yı?
Şu tarafa gittiler az önce. Ha, Bora Bey, az önce dediysem 2-3 dakika falan oldu.
Ne demek oluyor yani 2-3 dakika?
Ama merak etmeyin, hala fotoğraf odasındalar. Ya Rüzgar Bey grafik bölüm başkanı oldu ya. Haberiniz var değil mi?
Aa, benim haberim yoktu ya. Senin nereden haberin oldu Pırıl?
Bora Bey, bu şirkette yaprak kımıldasa benim haberim olur.
Vay be. Pırıl, biliyor musun? Gurur duyuyorum seninle. Gurur duyuyorum ama işine bak. Tamam mı? Kendi işine bak.
Tamam.
Ali!
Gelme peşimden.
Ya bir saniye dur.
Gelme. Hiçbir saniye dur falan değil.
Ne oluyor?
Evliymiş bu. Evliymiş. Böyle iş mi olur ya? İnsanlara güven kalmadı yani. Şey kalmadı. Ben gidiyorum.
Ya Bora Bey her şey mahvoldu ya. Ali!
Selin! Ali! Allah kahretsin.
Gerçekten ama gerçekten sana acıyorum Rüzgar. 3 ya. 3 koca yıl sen beni kullandın. Allah kahretsin.
Hayır, kullanmadım. Kullanmadım. Her şeyi sen yaptın. Bile isteye sen yaptın. Yalan mı? Lütfen şimdi bunlar için beni suçlama. Ama senin dediğin gibi gerçekten doğru. Bir şey değişir, her şey değişir. Ben de değiştim. Ve şimdi senden ikinci bir şans istiyorum. Seni geri kazanmak istiyorum.
Şans. Ben sana evliliğimiz boyunca şans verdim Rüzgar. Şimdi benim tek istediğim senden boşanmak, kurtulmak.
Ada! Evlilik hikayesi patladı.
Allah'ım. Şimdi şu an canımı al da kurtulayım. Çünkü başka kaçış yolum yok.
Böyle olacağı belliydi zaten Ada. Yani böylesine büyük bir olay daha ne kadar saklanabilirdi ki?
Bora Bey, ben size gerçekten...
Selin daha bunu en başından yapmalıydı. En başından söylemeliydi Ali'ye.
Selin?
Evet Selin. Selin Ali'ye söylemiş evlilik olayını. Ali bastı gitti. Selin de peşinden gitti.
Ha, Selin.
Aa Selin.
Ha Selin.
Canım Selin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Benim dış çekim işlerim var. Ben onları halledeyim.
İyi git hadi, kolay gelsin.
Bora Bey, yani siz diyorsunuz ki Selin Ali'ye evlenip boşandığını söyledi, öyle mi?
Ne diyorum Ada, ben yarım saattir kendi kulaklarımla duydum. Ali girdi şirkete bağırındı bağırındı. Selin evliymiş, Selin evliymiş diye çıktı gitti. Doğrusu da buydu zaten. Selin en başında söylemeliydi. En doğrusu buydu.
Ah Selin, neden böyle bir şey yaptın ki?
Neden mi böyle bir şey yaptın ki? Ada, biz seninle böyle anlaşmadık mı? Sen bana söz vermemiş miydin?
Evet, evet öyle. Ben sadece bu kadar hızlı olacağını tahmin edemedim, düşünemedim.
Doğru olan buydu Ada. Dürüstlük eninde sonunda kazandırır. Belki Selin Ali'yi kaybeder ama en azından öz saygısını kazanır, merak etme. Dürüstlük kazandırır.
Peki nereye gittiler, söylediler mi?
Söylemediler. Söylemelerine de gerek yok. Biz karışmayacağız. Eğer sevgileri güçlüyse eninde sonunda barışırlar. Ama değilse yapacak bir şey yok. Biz karışamayız. Tamam mı? Biz karışmayacağız Ada. Anlaştık mı?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.